Evet beyler. Neyi bekliyoruz daha?
Daha haber gelmedi.
Harbi biz neyi bekliyoruz ya?
Hamdi abi. Abi ben çok sıkıştım, bir tuvalete gideyim mi?
Ya oğlum senin de bir telefonun, bir tuvaletin bir. Hadi git tamam.
Gözden birden lider bire.
Lider bir dinlemede.
Geliyorlar. Baskın için geliyorlar.
Bırakın gelsinler. Siz ortada görünmeyin yeter. Türkler hazırladığımız sahte sevkiyat tuzağına geldiler.
Tamam, diğerlerine söyle. Oradan ayrılsınlar. Sevkiyatı alsınlar.
Peki bu sevkiyatın yanına gelen adamlar, yani neydi adı? Ha, Hamdi. Hamdi ve diğerini baskının ortasında bırakacağız değil mi?
Evet. Bırakın kendi kurşunlarıyla gebersinler.
Anlaşıldı Berzan Başkan.
Tuzak bu.
Çıkmadın mı hala?
Başkanım, teslimat falan yok. Tuzak bu.
Ne demek teslimat falan yok? Kaç tane istihbari bilgi vardı elinizde?
Her şeyi bizi tuzağa çekmek için yapmışlar.
Teyitli bilgi mi Korkut?
Evet başkanım. Teröristlerin telsiz konuşmalarını duydum. Berzan diye biriyle konuştular. Başlarındaki adam o.
Berzan.
Evet. Özet geçiyorum. Teslimat sahte. Bizi tuzağa çektiler. Başlarındaki adam Berzan. Her şeyi o yönetiyor.
Allah kahretsin, kapat.
Yaklaştılar başkanım.
Başlasınlar.
Neslihan bir bak bana.
Emredersiniz başkanım.
Temas için bir dakikadan az kaldı.
Tuzak bu. Sevkiyat falan yok.
Ne? Siz nereden biliyorsunuz başkanım?
Biliyorum işte.
Başkanım durduramam. Oradalar. Adamlar oradalar. Bu bilgiyi teyit etmek zorundayız.
Neslihan ne diyorsam onu yap.
Ama nasıl?
İçeride adamımız var. Teslimat noktasında.
Ne?
Bu bilgi sende kalsın. Şimdi her şeyi iptal et.
Emredersiniz başkanım. Nazlı, iptal et. Operasyonu iptal et hemen.
Nasıl?
Uzatmayın. Ne diyorsam onu yapın. Operasyonu iptal edin çabuk.
Başkanım.
Karargâhtan Pars'a, operasyon iptal. Tekrar ediyorum, karargâhtan Pars'a, operasyon iptal. Derhal geri dönün.
Anlaşıldı karargah. Geri dönüyoruz.
Yaklaşıyorlar. Kaçın. Geri dönüyorlar. Gidiyorlar.
Ne oluyor lan? Ne demek gidiyorlar?
Başkanım bana söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
İçerideki adamım hakkında tam olarak bilgi veremiyorum. Ama doğru zamanda seninle paylaşacağım.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Ama bu teslimat işini yöneten teröristin adını öğrendim. Berzan Kod adlı bir şahıs.
Hemen araştıralım. Uzay. Bize gelen istihbarattaki ismi araştıralım.
Derhal.
Başkanım, sahadaki personelinizin hayatı tehlikeye girmiş olabilir.
Çıkması için uyarmıştım.
Operasyonu iptal ettiğimizde bunun bir tuzak olduğunu anladığımızı fark etmiş olabilirler.